İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki kültür sanat platformu TAV Galeri bir etkinliğe daha ev sahipliği yapıyor. TAV çalışanlarıyla Darüşşafaka öğrencilerinin çektikleri fotoğraflardan oluşan sergiyi sizin için yakın plana aldık.
İstanbul Atatürk Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nde TAV Atölye Fotoğrafçılık Kulübü üyelerinin Atatürk Havalimanı'nı, Darüşşafaka Eğitim Kurumları öğrencilerinin de okul hayatını konu aldıkları fotoğraf sergisi açıldı.
Uçuş Kulübü'nden herkese merhabalar sevgili izleyenler. Şu anda İstanbul Atatürk Havalimanı Dış Hatlar Terminalindeyiz. TAV Galeri'deyiz. Yine çok güzel bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Yanımızda e, çok güzel bir hanımefendi var, Meryem Hanım. Kendisini tanıtsın efendim sizler için.
E, merhaba, ben TAV Holding'de çalışıyorum. Yaklaşık yedi yıldır TAV grubundayım ve e, fotoğrafçılık ilgi alanımdı. E, sonunda e, şirketimizde de bunu gerçekleşme fırsatı bulduk. E, bir TAV e, fotoğraf atölyesi kuruldu ve biz fotoğraf severler orada hem çalışan arkadaşlarımızla bir araya geldik. E, hem de bu sergide Darüşşafaka'daki genç arkadaşlarımızla beraber e, ortak bir amaç için çalıştık. Çok da keyifliydi. Bunun ürünlerini de burada görüyoruz.
Sevgili Uçuş Kulübü izleyenleri, e, sergiye emeği geçen e, Mustafa Bey ile birlikteyiz. Şimdi kendisini tanıyalım.
Merhabalar, ben Mustafa Çankaya. sekiz yıldır havalimanında çalışıyorum ve iki yıldır TAV Atölye Fotoğraf Kulübü'nde yer alıyorum. Ve bu bizim ikinci sergimiz oldu. Yani gerçekten de herkesin hayali olan, her fotoğrafçının hayali olan sergi açmayı biz çok erken gerçekleştirdik. Ve bunun tadını, keyfini çıkartıyoruz.
Ee, yaklaşık e, bir iki, iki buçuk sene önce kuruldu kulübümüz. E, dört tane farklı atölyemiz var. Bunlardan birisi de fotoğraf atölyemiz. E, isteğe bağlı olarak kur- kuruldu. Fotoğraf çekmekten hoşlanan arkadaşlarımızı kulübümüze davet ettik. Yaklaşık altmış yetmiş kişilik bir grubuz. İki farklı grubuz. Yeni başlayanlar ve birazcık daha tecrübeli olmak üzere. E, bu daha önceki tecrübeli arkadaşlarımızı da beraber yaptığımız bir kulübümüz, e, sergimiz. Darüşşafaka ile beraber biz onların okuluna gittik. Onlar bizim iş yerimize geldiler. Böyle beraber çek, fotoğraflar çektik. Neticesinde de böyle bir sergi açıldı.
E, serginin ismi Benim İşim Benim Okulum. E, e, siz bulmuşsunuz bu ismi. Böyle çok düşündünüz mü yoksa bir anda böyle pat diye çıktı mı?
Ya bir anda çıktı aslında, hani e, konsepti oluştururken şimdi Darüşşafaka ve TAV arasında e, geleceğin TAV çalışanları, potansiyel TAV çalışanları olacak olan çocukları e, havalimanına davet ettik. Birkaç gün boyunca buraya geldiler. Burada e, insanların nasıl çalıştığını gördüler. Kendileri günün birinde çalışırsa nasıl çalışacaklarını, nerelerde var olacaklarını görmelerini istedik ve bunu fotoğrafa yansıtmalarını istedik. Keza büyüklerin de, yani TAV ekibinin de e, okula gitmesini istedik. Okula gittiler yine e, uygun zamanlar, zaman dilimlerinde.
E, geçmişlerini biraz görsünler istedik. Hani okulda kendi okul yaşantılarından bugüne neler değişmiş, çocuklar neler yapıyorlar, neler e, nelerle eğleniyorlar, onları fotoğrafa yansıtsınlar istedik. Buradan da benim işim ve benim okulum çıktı.